Öncelikle herkese merhaba. Muhabirin günlüğünde bugünkü rotamız Kayacık. Tabii her şeyden önce kanal. Güne biraz tutuk başladım. Çünkü internet yavaşken bile kapattığım, sırf takılır, sözü yarım kalır da saygısızlık olur diye hassasiyet beslediğim Güllü vefat etti. Günün ilk ışıklarıyla beraber kanaldaki yerimi alıyorum. Öncelikle kanala gelerek canlı yayın öncesinde son kontrollerimi yapıyorum. Herkese başsağlığı diledikten sonra yavaş yavaş antrenman için kanaldan çıkıyorum.
Abi başın sağ olsun.
Sağ ol kardeşim.
Kardeşim başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Sabah gerçekten bugün hiç olmadı.
Günün anlamı ve öneminden kaynaklı tüm radyolarda Güllü çalıyor. Biz de bir kuple eşlik ediyoruz.
Seni rüyamda görsem o gün mutlu kalkarım. Sen sevdikçe ben de varım.
Güllü ile birlikte Kayacık'taki yerimizi alıyoruz. Sahaya geçmeden önce tüm ekipmanlarımı ayırıyorum. Tripodum, kameram, canlı yayın cihazım, her şey hazır. Şimdi sırada yayın var.
Evet, kamerayı kurdum. Canlı yayın cihazımı ayarladım. Ses kablom tamam. Alıcı tamam. Mikrofon tamam. Kablo tamam. Görüntü. Son kontrolümü bir yapayım. Her şey hazır. Aç, kayda gir. Biraz önce yolda gelirken de söyledim yani üzgün bir güne başladık gerçekten. Bir ölü seksen beş milyon yaralı.
Arkadaşlarımıza da başsağlığı diledikten sonra toplantımız başlıyor.
Seytel abi. Abi başın sağ olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
İspanyolum.
Abi merhaba.
Başın sağ olsun kardeşim.
Hayırdır?
Güllü.
Ha. Dostlar sağ olsun.
Sağ ol. Es
Hasan Bey, vlogunuzda biz de olacağız mı artık? Çok mutluyuz falan.
Estağfurullah. Başın sağ olsun estağfurullah.
Teşekkür ederiz Hasan Bey. Sizin vlogda olmak çok şanslıyız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Siz spikerin günlüğünü itinayla takip ediyoruz.
Estağfurullah.
Ya ben de ailenizin gazetecisi.
Estağfurullah.
Burada küçük bir reklam yapayım da.
Allah razı olsun kardeşim. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Önce Marko Jevtovic konuşuyor. Kendisi yeniden Avrupa'ya gideceğimiz konusunda çok umutlu. İnşallah Başakşehir maçını kazanırsak bizdeki bu inanç da tazelenmiş olacak.
Bu pazar maçıyla beraber ayrılacağımız galip sonuçla beraber tekrardan taraftarımıza Avrupa hayali kurdurmayı düşünüyoruz.
Recep Hocam herkesi selamladıktan sonra sözlerine başlıyor.
Hocam başın sağ olsun.
Diğer arkadaşlarımızın buradaki şaşkın bakışlarını ben de sonradan fark ettim. Büyük ihtimalle ne yapıyor bu deli diye düşünüyorlar ama onların da başı sağ olsun.
Eyvallah. Galatasaray ve Alanya maçında yaşadığımız kayıpları takım olarak telafi etmek istiyoruz.
Toplantıdan sonra kanala dönüyoruz. Önce Yeni Konya Gazetesi'ni, sonra konhaber nokta com ve yeni konya nokta com nokta tr internet sitelerimize haberi yönlendirdikten sonra Perfore'ye geçiyorum. Perfor odasında Kübra ablanın rahatını birazcık bozduktan sonra yerimizi alıyoruz.
Onlara da kıyamıyorum.
Konyaspor Teknik Direktörü Recep Uçar, Süper Lig'in yedinci haftasına Konya Stadyumunda oynanacak Başakşehir maçı öncesinde konuştu.
Başakşehir maçı öncesinde konuştu. Uçar zorlu maçı kazanarak Alanyaspor telafi etmek istediklerini söyledi.
Haberlerimizi seslendirdikten sonra bilgisayar başına geçerek K J'lerimizi yazmamız gerekiyor. Daha sonrasında ise işin kurgu kısmına geçiyoruz. Bu esnada Turgut abi Yeni Konya gazetesini yönlendiriyor. Onun tasihini yapıp teşekkür ediyoruz. Daha sonrasında kurgumuz bitiyor ve yaptığımız V T R'yi otomasyona yayın akışına bırakıyoruz. Haliyle günde bizim için sona eriyor.